2025 AYT sorumuz. Şuradaki 8 tane rakamı yerleştireceğiz. Bakın 12'yi veren neler? 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 değil mi? Başka yok. Şimdi diyorum ki 3 ile 4'ü ben denesem devamında böldüğümde 2'yi elde edeceğim. Şimdi 3 ile 4 elendi. O halde 3'ün 2 katı 6'yı kullanamam. 4'ün 2 katı 8'i kullanamam. Hani böldüğümde 2'yi elde etmem için. 2'yi de zaten kullanamam. 4 bölü 2'den gitti. 9, 7, 5 de zaten bana 2'yi vermez. O halde 3'e 4 değil 2'ye 6'yı denemeliyim. 2'ye 6 dedim. Bunlar gitti. Şimdi 3 diyemem. 6 gitti. Mecbur 4 demeliyim değil mi? 8 bölü 4'ü kullanmalıyım. Devamında 12 için 9'a 3 mü diyeceğim, 7'ye 5 mi? Bak farkın 2 olduğu hangisi var? 7'ye 5 var. O zaman 9'a 3'ü yukarıda kullanmalıyım. Bu kısımdan 8 artı 7 15.